Canım, dükkana kendisi geldi. Ne yapabilirdim ben?
Aklını mı kaçırdı bu? Bırak gidip onunla konuşayım.
Otur Shehernaz, sakinleş, gel, otur buraya. Ben onunla kendim konuşacağım zaten, hiç merak etme.
Sahtekar kadın. Bana bilerek kaybettirdiği yarışmayı dün gibi hala hatırlıyorum. Sırf fakir bir adamın kızı olduğum için o kadar pahalı bir elbise giymeme tahammül bile edemedi.
Neden, neden böyle konuşuyorsun? Bunlar geçmişte kaldı. Artık unut gitsin.
Baba, hikaye eski ama yarası hala yeni. Ve dokunduğunda hala aynı acıyı veriyor. Baba, benim hakkımda ne dediğini unuttun mu? Terzinin kızı, terzinin kızı. Ve terzinin kızı olarak kalacak. Kızının adının Shehernaz Gül olduğunu ve sektörün en iyi oyuncusu olduğunu, yönetmenlerin ve yapımcıların onu filmlerde oynatmak için sıraya girdiğini söyle.
Maşallah, maşallah.
Ve ona aynı zamanda büyük bir tasarımcı ve iş adamı bir terzinin kızı olduğunu söyle. Babamla gurur duyuyorum. Onunla konuşmana hiç gerek yok bile.
Onunla konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Bakşi?
Selamlar.
Merhaba, otur. Otur.
Nasılsın?
Nasıl olabilirim? Tahmin ediyor olmalısın. Her neyse. E, ne yaptınız? Çekim ayarladınız mı?
Henüz değil. Biraz zaman alacak. Bu... Bu... Bu telefon senin için.
Telefon mu? Bir hafta sonra geliyorsun. Eğer biraz daha geç kalmış olsaydın beni unuttuğunu düşünecektim. Ve seninle bir daha asla konuşmayacaktım.
Gözlerime bak. Sence seni hiç unutabilir miyim?
Vay canına, son model. Kiki'nin iyi bir zevki var.
Bu kanıya sadece bir telefonla mı vardın?
Bana bir ipucu vermene gerek yok. Seni seçmesinden belli. Söyle bana, Kiki ile olan tarif edemediğiniz ve kimsenin anlayamadığı bu ilişki, manevi bağınız falan sence de tuhaf değil mi? Hiç anlamıyorum.
Aşkta hiçbir şey tuhaf değildir.
Aşk mı? Kendine yanlış yapıyorsun Shehernaz. O evli. Çocuğu var. Bütün bunları görmüyor musun?
Düşündükten sonra aşık olan insanlar aşık olmuyorlar. Sadece bir sözleşme yapıyorlar.
O zaman ondan beklentin ne?
Ben de bilmiyorum. Bu arada birçok insan benim için kendini feda etmeye hazır. Eğer ben evlenmek istesem birçok erkek sıra olur. Ama K'de bir şey var. Onunla aramızdaki ilişki sadece sadece işle alakalı değil. Duygularla da alakalı. Belki de bu sayede geçmişi unutabileceğim. E size yalvarırım efendim. Beni pas geçmeyin.
Bunlar senin gibi ailesinin saygısını ve prestijini unutan, yanlış yola sapan kızlardır.
Senin gibi karaktersiz bir kızla ilişkim olmadığını söylediğim için pişman değilim.
Onu bana ver. Bismillah. Tahira, hatırlıyor musun? <laughs> Bu eve ilk gelin olarak geldiğim günde annem bu bilezikleri bana vermişti.
Nasıl unutabilirim abla? Allah cennetteki en yüksek yeri nasip etsin. Onun bütün takılarını ben takardım.
Hı hı.
Annem derdi ki bu bileziklerde sadece senin hakkın var. Yani bu ailenin, gelininin ve şimdi de bunları Hina takacak. Ne diyorsun Tahira, bana izin var mı?
Ne demek abla? Bunlar senin. Nasıl istersen öyle yap.
Ah, sevgili Hina, elini uzat. Bismillah. Allah'ın sizi mutlu etmesi için her zaman dua ediyorum kızım. Allah sizi korusun yavrum.
Lütfen Kamyar. Evleneli yıllar oldu ama hala bir şeyi anlayamıyorum. Erkekler neden ofis işlerini eve getiriyor? Ve karıları yanlarında oturmalarına rağmen bunun onlar için hiçbir önemi olmuyor. Hatta bazen ofis işlerinin benim yerimi aldığını bile düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Sen ne dersin?
Ama bazen eş de hatalı oluyor. Özellikle sadece birkaç ay Pakistan'da kalıp geri kalan vaktini yurt dışında geçirdiğinde. İşte o zaman iş tabii ki de onun yerini alır.
Aslında bir bakıma yanlış bir anlaşmada değil.
Öyle mi?
Hmm.
Nedenmiş o?
Çünkü biricik kocam, iş dediğin evlilik dışı bir ilişkiden daha iyidir.
<laughs> E, kusura bakma. E, bu önemli bir arama.
Evet tabii, açabilirsin.
<laughs>